İyi akşamlar Kader Hanım. Ne oldu? Hayırdır, bir anlatır mısınız olayı?
Tabii ki e, İzmir Çeşme'den İstanbul'a yolculuk ediyorduk biz. Arabanın e, su tankının mı, su hortumunun patladığını söylediler. Araba arıza verdi yolda. Bir buçuk saat falan bekledik. Sonra e, şoför kendi imkanlarıyla tamir etti. Tekrardan yola çıktık. E, araba şu an tekrardan arıza mı verdi, bir şey mi yaptı? Hiçbir açıklama yapılmadı zaten bize. Tekrardan bekliyoruz yarım saattir falan. Orta kapıdan arabaya çıkarken orada bir e, kapak var. O kapağın kapalı olması gerekiyor normalde. Kapak yapmışlar çünkü. E, sıcak su tankının e, hemen üstünde. O kapağı açık unuttukları için, açık bıraktıkları için ben arabaya çıkarken kolum yandı. Ve ben bunu e, firma yetkililerine söyledim. Hiçbir şekilde ilgilenmediler. O kapağın sürekli açık olduğunu söylediler hatta. Şöyle bakabilirsiniz koluma da. Zaten canım yanıyor şu anda da gerçekten. Bir özür bile dilemediler. Hiçbir şekilde ilgilenmediler. O kapağın sürekli açık olduğunu söylediler ve kapağı biz kapattık şu anda. Ayrıca arabanın içi de zaten pislikten geçilmiyor. Yerlerde saçlar, her taraf pislik içinde. Hiçbir şey çalışmıyor firmanın.
Peki e, ilk yardım malzemesi yok muydu?
İlk yardım malzemesi, yani yanık kremi var mı diye sorduk biz hostese. O da e, yani yanık kremi ve benzeri hiçbir ilk yardım malzemesinin olmadığını söyledi.
Peki siz bu durumu şikayet ettiniz mi? Telefon açtınız mı Ulusoy firmasına?
Telefon açtım. Yani uzun bir süre beklemeye aldılar. Hiçbir şekilde müzik çalıyordu zaten. Hiçbir şekilde ulaşamadım. Ve ben dava açmayı düşünüyorum.
Peki bir daha Ulusoy'la yolculuk etmeyi düşünüyor musunuz?
Asla etmeyi düşünmüyorum Ulusoy'la yolculuk.
Peki çok teşekkür ederiz Kader Hanım.
Rica ederim. Çok sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Buradan tutup çıkacaktık. Oraya şey oldu falan.